Arkadaşlar merhaba. Fevzi ile Umutcan bize bugün top taşıma oyunu oynayacaklar. Fevzi'nin topları beyaz, Umutcan'ın topları sarı. Kim ilk önce toplarını taşır bitirirse oyunu o kazanır. Evet çocuklar, 3, 2, 1 başla. Çok heyecanlı. Fevzi yarışı önden başladı. Umutcan da onun arkasından geliyor. İkisinin de topu düştü. Evet, devam ediyorlar. Umutcan'ın bir daha düştü. Fevzi de yürüyor. Evet, koş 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 koş. Evet, Fevzi geliyor. Umutcan topunu düşürdü. Fevzi ikinci topunu getirdi, düşürdü ama. Evet. Aferin size.
Allah benim birazcık kaydı.
Evet, Fevzi geliyor. Topunu getiriyor Fevzi. Evet. Ve bıraktı. Sıra Umutcan'da. Umutcan da geliyor, topunu getiriyor. Evet. Düştü topu. Aferin Umutcan sana. O da bıraktı.
Benim bir tane top
Evet, Fevzi bir tane daha topunu getiriyor.
düştü.
Düştü mü? Al hadi.
Ama bu nasıl dört oluyor?
Evet. Hadi Umutcan. Hadi Fevzi. Bakalım kim ilk önce gelecek?
Allah diş kaçtı.
Fevzi'nin topu düştü. Umutcan da geliyor arkasından. Fevzi'nin topu yere düştü.
Burada bir tane daha top var.
Bakalım 3. Evet, Umutcan'ın topu düşmüş.
Evet. Ben bunu geçiriyordum.
Evet, Fevzi'nin 4 topu olmuş. Umutcan'ın 3. Hadi bir top daha kalmış Fevzi. Umutcan'ın da 2 topu kalmış. Evet, hadi bakalım. Fevzi'nin son topu. Umutcan'ın da 4. topu. Evet, düşürmeden. Aferin size. Düştü. Koy topunu. Aferin size. Aferin Fevzi. Bitti mi topun?
Evet.
Aferin sana. Evet, ikisi de çok başarılıydı. Umutcan'ın bir tane kalmış.
Evet, onu da götür hadi. Seni bekliyoruz. Olsun, onu alır Fevzi. Evet, Umutcan son topunu da götürüyor. Fevzi bırak da arkadaşın götürsün topunu. Evet, Umutcan son topunu götürüyor. Aferin sana. Aferin. Eyvah, düştü top. Hadi az kaldı. Evet. Aferin. Evet, ikisi de toplarını bitirdi. İkinize de aferin. Tamam, bir daha oynayalım. Görüşürüz.